Hatırlamam mı gerekiyor?
Hani biz eskiden sevgiliyken uzun yıllar önce ben bir mağazada çalışıyordum ve ilk maaşımı alıp...
Burası orası mı?
Evet.
Hadi ya.
Hı hı.
Ya burası hala... Peki benim bu şuursuzluğuma ne demeli? Burayı da hatırlamıyorum. Ve hala olduğu gibi duruyor burası yani. Ya kırılmıyorsun değil mi bana? Hı? Hatırlamıyorum diye.
Aşk olsun Ahmet ya, niye kırılayım? Ne güzel buradayız işte bak. <laughs> Hadi ye köfteni, soğutma. Bak salatalıklar da çok güzel kıtır kıtır.
Ne yapak, şöyle oturak mı?
Olur.
Heh. Buranın köftesi çok meşhurmuş, öyle dediler. Bakalım benimkiler kadar iyi mi yoksa fıt pıs mı göreceğiz? <laughs> Ne oldu, sevmedin mi?
Yo, sevdim.
Orhan senin moralin yerine gelsin, yüzün birazcık gülsün diye ben seni dışarı yemeğe çıkarıyorum. Sen bana böyle surat yapıyorsun.
Ya kızım ne alakası var ya? Tadım yok. Dışarıda yemek yiyecek param yok. İşim yok. Gücüm yok. Deme şöyle.
Ya Orhan'ım, biz hiçbir parasız kalmadık. Bir şekilde bulduk, buluşturduk, yaşamaya devam ettik. Kurban olayım ne olur keyfini çıkar gecenin. Hadi ben bize bir porsiyon köfte söyleyeyim. Yok yetmez, iki porsiyon yetmez, üç porsiyon köfte söyleyeyim. Kardeş. Anam.
Ne oldu? Ahmet Bey'le Suzan Hanım değil mi?
Ne konuşuyorlar onlar? Ayıp olmasın, gidip bir selam verelim.
Dur ne yapıyorsun ya, dur. Adamın okulundan hırsız damgası yiyip kovuldum. Ne yapacağım şimdi? Gidip yüzsüz yüzsüz merhaba mı diyeceğim? Otur aşağı.
Haklısın Orhan. Bak, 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 bak. Suzan Hanım Ahmet Bey nasıl böyle bir baygın baygın gözlerini belerte belerte bakıyor. Ne konuşuyorlar acaba bunlar?
<laughs> Allah Allah ya şurada bile dedikodu malzemesi toplamaya çalışıyor kadın. Vallahi çok alem kadınsın sen ya.
Ama sen beni böyle sevmiyor musun? Evet. Gıybette bir dünya markasıyım Orhan'ım. Seviyor mu sevmiyor mu?
He seviyorum.
Bir daha söyle.
He seviyorum.
He, senin bu büyük sevginin şerefine o zaman ben bol soğanlı böyle bir köfte söyleyeyim değil mi?
İyi söyle hadi.
Heh, kardeş. Bak bak.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.